Evet, Erbil kullandı. Yakup. Top dışarıda. Sayı Başkent Comets'in. Evet, teknik bir aksaklık meydana geldi. Üçüncü sette Başkent Comets on sekiz on üç önde. Ezgi servisi kullanacak. Ezgi'nin servisi Ayşe karşıladı. Erbil, Fatih, Erbil, Yakup çıkaramadı bu topu. on sekiz on dört. Ezgi'nin servisi Yakup, Yaren, Atakan, Kayan çıkardı bu topu. Ayşegül, Fatih bir smaç. Atakan, Fatih'ten bir blok. Kayahan, Fatih, Erbil, blok out. on dokuz on üç. on dokuz on üç. Ezgi kullandı. Yakup, Yaren, Yakup, Kayahan, Fatih, Kenan. Evet, Atakan'dan bir blok. Fileye de temas var. Sayı Başkent Comets'in. yirmi on üç. Ezgi. Ezgi'nin servisi. Yakup karşıladı. Melis, Yaren, Ayşe, Ezgi, Fatih, Erbil, Bekir, Yaren, Atakan'dan sert bir smaç, top dışarıda. yirmi bir on üç. Ezgi. Ezgi servis kullanacak. Ezgi'nin servisi. Yakup. Ayşe karşı alana gönderdi Ayşegül. Fatih. Evet, Bekir'e de çarpan top dışarıda. yirmi iki on üç. Ezgi. Ezgi'nin servisi.
Evet, fileye temas var. Sayı Storm Time'ın. Melis şimdi gitti servis için. yirmi üç on dört skor. Melis'in servisi. Ayşe, Ezgi karşıladı. Fatih. Erbil. Top içeride. yirmi dört on dört. Evet. Fatih'in servisi Ayşe karşıladı. Yaren bir plase, top içeride. Yaren kullandı. Ezgi çıkaramadı topu. Yaren kullandı. Erbil, Fatih, Kenan. Bu top çıkmadı. Maç Başkent Comets'in üç sıfır. Başkent Comets üç, Storm Time sıfır.